Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü değerli dostlarımız, takipçilerimiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallah Teala. Kıymetli dostlar, sahabe hayatları köşemizde bugün yine güzel bir sahabeyi sizlere tanıtacağız elimizden dilimizden geldiğince. Bakalım bugünkü konuğumuz kimmiş? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetinde soylu bir genç Kays bin Sa'd radıyallahu anh bizlerle beraber olacak. Onu sizlere tanıtmadan önce sizlerden ricam aşağıda bulunan butonlardan kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, güzel bir beğeni atmayı, şöyle bu serimize de güzel bir beğenimiz olsun inşallah. Ve aynı zamanda da yorum kısmında da görüşlerinizi bildirirseniz çok çok mutlu oluruz dostlar. O halde bu sahabemizi sizlere tanıtmaya ya Allah Bismillah başlıyoruz. Allah'ım Sa'd bin Ubade ailesini bağışla. Onların makamlarını yücelt ve onlara rahmet eyle. Nimetini arttır. Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ensardan Hazreç kabilesinin önde gelen isimlerinden Sa'd bin Ubade'yi ziyaret eder. Eve girmek için selam verir. Sa'd onun selamını hafif bir sesle alır. Efendimiz aleyhissalatu vesselam tekrar selam verir. Sa'd yine selamı sessizce alır. Sa'd'ın oğlu Kays babasına yoksa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin evimize girmesine izin vermeyecek misin diye hayretle sorar. Sa'd Allah elçisinin kendilerine daha çok selam vererek duada bulunmasını amaçladığını belirterek oğlundan sessiz olmasını ister. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem üçüncü defa verdiği selamında karşılığını duyamayınca geri döner. Sa'd hemen arkasından yetişir ve gayesinin onun duasını almak olduğunu açıklayarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi evine buyur eder. Medine'de cömertliği ile tanınan bu eve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ellerini açar ve yukarıdaki duayı yapar.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bereket duasını alan bu evin bir ferdi Sa'd'ın oğlu Kays'tır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldiğinde 10'lu yaşlarda olan bu oğlunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme getirerek hizmetine kabul etmesini istemişti. Kays 10 yıl Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetinde bulunmuş, onun terbiyesi altında yetişmiştir. Hazreti Peygamber'in hizmetinde bulunan bir diğer sahabi Enes bin Malik, Kays'ın peygamberin yanındaki konumunu bir emirin koruma amirine benzeterek ifade etmiştir. İleriki yaşlarında bir cenaze geçtiğinde ayağa kalkmasının sebebi kendisine sorulduğunda Kays'ın Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir Yahudi cenazesi bile ayağa kalktığını hatırlatışı hizmetinde bulunduğu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine son derece bağlılığını göstermesi açısından dikkate değerdir. Kays, Hazreti Peygamberle birlikte tüm gazalara katılmış. Mekke'nin fethinde Ensar'ın sancaktarlığını yapmıştır. Huneyn seferinden sonra Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Suda kabilesini İslam'a davet etmek için Yemen taraflarına göndereceği 400 kişilik bir müfrezenin komutasına onu görevlendirmiş. Suda heyetinin gelip Müslüman olmaları üzerine bu birlik geri çevrildiyse de bu durum Kays'ın ashab arasındaki konumunu göstermesi açısından önemlidir. Kays, Hicretin 8. yılında düzenlenen Habat seriyesine de katılır. Uzun süren bu seferde erzakları tükenen askerler büyük sıkıntı çekerler. Bunun üzerine Kays bedelini hasat mevsiminde hurma olarak ödemek üzere 10 kadar deve satın alır. Mücahitler arasında bulunan Hazreti Ömer radıyallahu anh kendisine ait bir malı mülkü olmadığı için onun bu veresiye alışverişine karşı çıkar. Ancak Kays ticaretinden vazgeçmez ve develerin hepsini boğazlayarak askerlerin ihtiyaçlarını giderir. Medine'ye döndüklerinde durumundan haberdar olan Sa'd bin Ubade oğlunun gönül zenginliğini takdirle karşılar ve benzer bir durumla karşılaştığında mahcubiyet yaşamaması için ona 4 verimli hurma ağacı bağışlar.
Kays'ın bu eli açıklığı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme haber verildiğinde ise o cömertlik bu ev ahalisinin tabiatındandır buyurarak memnuniyetini ifade eder. Nitekim Kays'ın ihtiyacı olan kimselere yüksek meblağlarla borç verdiği, kendisine borcunu ödemeye gelenlere de biz verdiğimiz bir şeyi geri almayız diyerek verdiklerini bu kimselere bağışladığı nakledilmiştir. Öyle ki hastalığı esnasında insanların kendisini ziyarete gelememelerini şaşıran Kays'a bunun sebebinin verdiği borçları ödeyemeyen kimselerin gelmeye yüz bulamadıkları olduğu söylenince kimin Kays'a borcu varsa hepsini kendisine bağışladı diyerek bir tellal çıkartmıştır. Yine evinde hiç fare bulunmadığını söyleyerek yoksulluğunu dile getiren bir ihtiyarın ihtiyacını bu şekilde dillendirmesi hoşuna gitmiş ve evine fare dolduracağım diyerek ona birçok yardımda bulunmuş, evini türlü türlü gıda ile doldurmuştur. Kays'ın Tebuk seferinde de develerini keserek orduya ikramda bulunduğu kaydedilmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleminden 10 hadis nakletmiş olan Kays bin Sa'd cesareti, cömertliği, ileri görüşlülüğü ve kıvrak zekası sayesinde zamanının 5 dahisinden biri kabul edilmiştir. Öyle ki Kays'ın İslam olmasaydı öyle bir tuzak kurardım ki tüm Araplar bir araya gelse onu anlamaya ve benzerini yapmaya güç yetiremezlerdi dediği nakledilmiştir. Ensar'ın öncülerinden olan Kays radıyallahu an, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra da İslam fetihlerine katılmıştır. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın halifeliği döneminde bir müddet Mısır valiliği yapmış, onun yanında sancaktar ve komutan olarak savaşlara katılmış, haricilere nasihatte bulunmak üzere gönderilen heyette yer almıştır. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın şehadetinden sonra Hazreti Hasan radıyallahu anh'ın başkumandanı olmuşsa da onun hilafeti Hazreti Muaviye'ye radıyallahu anh'a bırakmasıyla Medine'ye dönmüş ve 680 yılında vefatına kadar siyasetten uzak bir hayat sürmüştür Kays radıyallahu anh.
Evet kıymetli dostlar, bugün sahabe hayatları köşemizde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetinde soylu bir genç Kays bin Sa'd bizlerle beraberdi, konuğumuzdu. Elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce onu sizlere anlatmaya, aktarmaya çalıştık. Sürçülisan ettiysek affola. Efendim ben Halil İbrahim Çakı. Bir sonraki sahabe hayatları videomuzda yeniden sizlerle beraber oluncaya dek ve oynatma listesinde profilimde de diğer sahabe hayatlarına ve sohbetlerimize de bakmayı lütfen unutmayın dostlar. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, paylaşımlarınızı da eksik etmezseniz çok çok mutlu olurum. Kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda yeniden sizlerle beraber oluncaya dek fi emanillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.